Hazırlanmamışsın. Çıkmıyor musun?
Nöbetçiyim.
Kurul toplantısı nasıldı?
İyi değildi.
Neden?
Kafam karıştı çünkü.
Kuruntu yaptığına eminim. Senin seçeceklerini adım gibi biliyorum. Aylarca geçici başhekimlik yaptın. Çok da başarılıydın.
Sen de ameliyatta başarılıydın. Tebrik ederim.
Beni izledin mi? Seni görmedim.
İzledim. Arslan sana güvenmekte haklıymış.
Ben gideyim. Biraz yorgunum. Yarın görüşürüz.
Ela, Arslan'ın kapısı kilitliyken sen de onunla içeride miydin?
Yo, ben yoktum. Yani Aslan Bey'in kapısı mı kilitliydi? Bilmiyorum. Ben içeride değildim.
Tamam.
Ela, eve gitmeden biraz konuşalım mı? Korkma canım. Zeynep koskoca cerrah. Eve yalnız gitmeyi de başarabilir. Zeynep'ti değil mi?
Evet, Ela'nın ev arkadaşıyım.
Biliyorum. Ela çok bahsetti. Hadi Ela.
Hadi git sen. Evde görüşürüz. İyi akşamlar.
İyi akşamlar. Bugün hastaneden çıktıktan sonra bil bakalım kime gittim? Anneciğine.
Tek başına bir otelde kalıyormuş. Çok üzüldüm. Hiç kimsesi yokmuş Türkiye'de. Faili meçhul bir cinayete. O kadar müsait ki onun adına çok endişelendim. Ortadan kaybolsa, kaybolduğunu sen bile bilmezmişsin. Çünkü onu hiç arayıp sormuyormuşsun.
Yeter. Ne istiyorsunuz benden?
Bugün beni ürküttün Ela. İş ortaklığımızın gizliliğine gereken özeni göstermediğini fark ettim. O yüzden sana durumun ciddiyetini bir hatırlatayım istedim. Hatırlatabildim mi? Seni duyamadım.
Evet Burçin Hanım.
Güzel. Şimdi in arabadan. İn.
Sen de annenle tanışalı beri iyice ketumlaştın. Ağzından laf alamaz olduk. Neler konuştunuz? Kardeşin hakkında neler söyledi? Neden anlatmıyorsun ya?
Anlatacak bir şey yok da ondan.
Seni tanıyorum Ela. Beni atlatmaya çalışma. Seni kitap gibi okuyabiliyorum. Ne var ki benden saklayacak bu kadar önemli?
Annem Fransa'ya döndü, tamam mı? Hiç anlaşamadık ve gitti. Artık bu konuyu konuşmazsak sevinirim.
Müthiş bir şey buldum. Ela nerede?
Tuvalete gitti galiba.
Sen gel o zaman, bunu görmen lazım. Hadi. Hadi.
Ela. Ela, biraz konuşabilir miyiz?
Konuşacak bir şeyimiz yok.
Var. Konuşmak zorunda olduğumuz şeyler var.
Sen korkunç bir hata yaptın. Ve bunun cezasını kendin çekeceksin Hasan. Artık bana laf düşmez.
Yeter artık. Her şeyi aile konusuna getirme. Ben senden bahsediyorum. Senin için endişeleniyorum, tamam mı? Sana çok kızgın olduğum halde senin için endişeleniyorum. Çünkü annenle görüşmediğini biliyorum.
Gel. Annemle buluşmadığımı nereden biliyorsun? Fikret Hanım mı söyledi?
Hayır. Ben ona söyledim. İzin aldığın o gün annen hastaneye geldi. Ve randevunuza da gitmediğini söyledi. Çok endişeliydi.
Evet. O gün annemle değildim. Ama sonra onunla görüştüm. Ne olur bundan kimseye bahsetme Hasan. Ne olur.
Sorun ne Ela? Neler oluyor?
Sana ne olduğunu anlatamam. Kimseye anlatamam. Eğer azıcık hatırım kaldıysa sen de hiç kimseye bir şey söylemeyeceğine söz ver bana. Hasan, Ayla'yı gerçekten seviyor musun?
Evet.
Onun üstüne yemin et. Kimseye hiçbir şey söylemeyeceksin. Yalvarıyorum Hasan, bu çok önemli.
Peki. E tamam.
Teşekkür ederim.
Ayla. Ayla. Ayla canım bak bir, bir tane...
Hasan nereye? Hadi mesai başladı bile.
Alo.
Merhaba Haldun.
Nazenin. Ben de seni arayacaktım şimdi. Neden Fransa'ya döneceğini söylemedin? Neden benimle konuşmadan gittin?
Gitmedim Haldun. Hala buradayım. Seninle konuşmak zorundayız. Çok acil.
E, tamam. Otelde misin?
Evet.
E, hemen çıkıyorum. Birazdan orada olurum.
Ela, panoya baktım. Bugün Aslan Bey'in hastası yok.
Ee?
Ne yaparsan yap, bugün bir ameliyata dahil olma. Sana inanılmaz bir hasta göstereceğiz.
Günaydın arkadaşlar.
Günaydın.
Günaydın. Fikret Hanım ücretsiz klinik çalışmaları nedeniyle izin aldığı için bugün şefiniz benim. Ela, sen Arslan Bey'in asistanısın değil mi?
Hayır de, hayır de.
Ee, şey... Şu anda Aslan Bey de hasta görünmüyor Jülide Hanım. Ben de sizinle vizite çıkabilir miyim?
Elbette. Hadi bakalım.
Günaydın.
Günaydın.
Günaydın, sağ olun.
Kim anlatıyor?
Hasan.
Hocam Mahmut Gürgen, altmış beş yaşında erkek. Bilinen diyabet, hipertansiyon ve kronik böbrek yetmezliği tanısıyla üç senedir hemodiyalize giriyor. Ee, anjina sonrası yapılan koroner anjiyografisinde L A D koroner arterde kalsifikasyona bağlı darlık saptandı.
Böyle bir hastada nasıl bir tedavi yolu izlenmeli?
Zenan.
Hmm, bilmiyorum.
Efendim?
Hiçbir fikrim yok.
Peki. Zeynep?
Ben de bilmiyorum hocam.
Ela?
Hatırlayamadım hocam.
Murat.
Bypass cerrahisi için yüksek riskli bir hasta. Stent veya balon anjiyoplasti ilk planda düşünülmeli.
Güzel. Hasan sen devam et.
Ayrıca bypass cerrahisi sonrası yara iyileşmesi diyabete bağlı olarak sıkıntılı olabilir.
Hı hı.
Hasan, Murat. Tahmin edebileceğiniz gibi hasta sizin.
Teşekkürler.
En azından bypass cerrahisi için yüksek riskli bir hasta olduğunu bilmeniz gerekmez miydi? Beni gerçekten çok şaşırttınız. Fikret sizi nasıl yetiştirmiş böyle?
O çok iyi yetiştirdi. Sadece bu soruyu bilmiyorduk.
Çok zor bir soruydu. Hiç hazırlıklı değildik.
Sizce de bir terslik yok mu burada? Yani tam aksini yapacağınıza gerçekten bilmediğinizi ikna etmeye çalışıyorsunuz beni. Peki o zaman. Dosya işlerini aranızda paylaşırsınız.
Neler oluyor burada?
Hadi yürü.
Nereye? Nereye gidiyoruz?
Hayatının en ilginç vakasıyla tanışmaya.
Canım. Ee? Ne oldu? Ne şimdi bu surat?
O kız bana tokat attı. Sen hala onunla konuşuyorsun. Sence ben bunu hak ediyor muyum Hasan?
Kim? Sen. E, ne alakası var Aylacığım yani? Tabii ki tokadı hak etmedin de. Bak Ela kötü bir dönemden geçiyor. Tokadı bana bile atabilirdi.
Gelip benden bir kere bile özür dilemedi. Beni sevmesine gerek yok. En azından seni sevdiği için insan bir özür dilemez mi? Sana tokat atsaydı şimdiye kadar bin kere özür dilemişti. Haksız mıyım? Ama tabii ben onun seviyesinde değilim değil mi?
Ya saçmalama Ayla. Sen benim karımsın. Kimseden aşağıda falan değilsin.
Öyleyse ispat et. Ama yapamazsın tabii.
Sevginin ispatı olur mu Ayla?
Olur tabii. Beni sevseydin Ela ile konuşmazdın. İşte. Karınla Ela arasında tercih yapamıyorsun.
Hastayı psikiyatri katında bulduk.
Sonra da çaktırmadan çaldık.
Çaldınız mı?
Canım ne çalması, ödünç aldık.
Yani çaldınız.
Bulduk, çaldık, her neyse. O artık bizim. Ela, bu kapının arkasında şimdiye kadar gördüğün en gizemli tıbbi vaka var. Hazır mısın?
Bedri Bey.
Bey demenize gerek yok. Beylik bir halim kalmadı nasılsa.
Bu herhangi bir adam. Bekle.
Psikiyatri katından çıktığıma memnunum.
Ya bu hastada özel olan nedir? Bekle.
Ben deli değilim ki. Sadece hamileyim. Gayet iyiydim. Sonra geçen ay birdenbire iyice büyüdü. Psikiyatrist bey karımdan etkilendiğimi, karnımın psikolojik olarak şiştiğini söyledi. Karım bir hafta sonra doğum yapacak da ilk bebeğimiz.
Öyle mi? Tebrikler.
O gün poliklinikteki stajyer doktor telefonla uzmanına bilgi verip onu psikiyatriye yatırmış.
Hı hı.
Sadece psikolojik demiş. Fizik muayene bile etmemiş. Şuraya dokun. Bak. Bu sıvı birikimi değil.
Burada bir şey var.
Bir şey değil o. Bebek resmen büyüyor içimde. Şeyimde yani. Deliymişim gibi bakmayın. Görüyorsunuz. Hamileyim.
Bu odanın boş olması lazımdı. Bu kimin hastası?
Onun.
Onun.
Onu kim transfer etti? Cerrahi servisine transfer belgelerini göremiyorum.
Yapmayın hemşire hanım. Bu her zaman yaptığımız bir şey. Müsait odaları hep kullanırız.
Peki raporları nerede? Hastayı burada tutmak istiyorsanız raporlarını getirmelisiniz.
Bir hasta çaldınız ve raporunu almadınız mı?
Bu senin görevindi.
Hayır değildi. Benim görevim gözcülük yapmaktı. Merhaba. Nasılsın? İyi görünüyorsun. İyi misin?
Konuşsana. Biz arkadaş değil miyiz?
Öyle miyiz? Adım ne?
Tamam, adını bilmiyorum. Ama seni tanımayı çok istiyorum. Hatta sırf bu yüzden buraya psikiyatri katına sık sık gelirdim.
Sen bana değil, terapiye geliyordun.
Doğru bak, hatırladın işte.
Bana bir kez bile selam vermediğini de hatırladım.
Aman, iyi ki de vermemişim. Uyuz.
Akşama beşe kadar olur görünüyor.
Olamaz Ümit, önüme geçin beni görmesin.
Sonuçlar beşe kadar çıkar. Ben size dosyasını vereyim.
Ne yapıyor?
Hemşireyle konuşuyor.
Kim ki o?
Eski bir arkadaş. Bir ara beraber çalışmıştık.
Tamam, gitti.
Niye kaçıyorsun ki ondan?
Çünkü eskiden aramızda küçük bir şey geçmişti. Şimdi bir türlü Suat'la evleneceğimi kabul etmiyor ve bana asılmaya devam ediyor.
Asılıyor ha? Bak bak. Zenan'ın talipleri çoğalmış. İdrar örneğine ihtiyacımız yok Bedri Bey.
Ela, Bedri Bey'in karısıyla tanış, Mine Hanım.
Merhaba.
Merhaba.
O da hamile. Bedri Bey'e söylemişti ya.
Tebrik ederim.
Hı hı.
İkiz istiyorduk. Olmadı. Kısmet böyleymiş demek ki. Birini annesi, birini ben doğuracağım. Herkese ispatlayacağım delirmediğimi. Göreceksiniz. Allah'ın hikmeti işte. Ben deli değilim. Ben hamileyim.
Hocam, bir şey mi oldu?
Nazenin'in yanından geliyorum. Fransa'ya dönmemiş. Ela annesiyle görüşmek için buradan izin aldığı gün neler oldu?
Anlatmıyor ki. Telefonu gece yarısına kadar kapalıydı. Döndüğünde de görüşme hakkında hiçbir şey söylemedi. Ya bunu konuşmaya hazır değilim dedi.
Ela o gün annesiyle hiç buluşmamış Levent.
Getirdim mi hayatım?
Evet canım, burada.
Oh, iyi, iyi.
Buyurun.
Delirmediğimi ispatlayacağım.
O benim hastam.
Artık bizim hastamız. Ve bunun için benimle dövüşmek istiyorsan sana kazanacağımı garanti edebilirim. Jülide Hanım.
Burada neler oluyor?
Jülide Hanım, bir dakika lütfen. Karnına bakın. Hamile bir erkek.
Hocam bu psikotik bozukluk vakası. Yani psikiyatrik bir vaka ve benim hastam.
Ben deli değilim. Ben de hamileyim.
Gördünüz mü? Psikiyatri vakası.
Hayır, karnı haddinden fazla şiş. Karnında sıvı birikimine dair belirti yok. Elle muayenede büyük bir kitle net bir şekilde ele geliyor. Cerrahi hastası.
Psikiyatri.
Cerrahi.
Çocuklar.
Psikiyatri.
Ispatlayabilirim diyorum.
Cerrahi.
Çocuklar, siz doktorsunuz. Öyle davranın lütfen.
Psikiyatri.
Cerrahi.
Psikiyatri.
Cerrahi.
Psikiyatri.
Çocuklar! Bedri Bey gebelik testi yapmıştı. Ve sonuç pozitif.
Artık kesinlikle cerrahi bir hasta.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir, ilk izleyen olmak için bildirimleri açabilirsiniz.